Evet arkadaşlar. Bu Mehmet abimiz bak Selim Bey bak gör. Bak arada sırada buraya gel de biraz da sen bulaşıklar yıkıyor.
<coughs>
Bulaşıklar kralı, kralı elektrikçi Mehmet Tekçe. Arkasındaki de yemek salatacılar kralı Nusret Bey. Öyle mi Nusret Bey?
He.
Öyle.
Salatacılar kralımızın. Evet Nusret Bey servis yapıyor.
Evet.
Eski garsonlarımızdan. Evet gördünüz değil mi Mehmet abinin kıyafeti. Tabii benim de üzerimde aynı kıyafet var arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Evet. Ozan Bey ne yapayım? Kusura bakma. Hakkını helal et.
Tamam.
Halil Bey bunu giymezsem üzerime balık sıçrar. Çünkü ki otobüse biniyorum. Arkadaşlara gidiyorum. Üzerim balık kokmasın. Tamam mı arkadaşlar? Bak Mehmet Tekçe'yi ne zaman istiyorsanız gelin. Dansöz Hüseyin özellikle sana söylüyorum.
<laughs>
Polis Veysel Bey sen de gelebilirsin.
Sen de gelebilirsin.
Veysel Bey sen de gel.
Herkese kapı açık.
Bak herkese kapısı açık görüyorsun bak söylüyor.
Tüm İstanbul'a bile kapı açık ya.
Evet bak arkadaşlar bak kanalıma abone olun. Gelin benimle burada Mehmet abinin burada yeriz. Benim dükkanıma gelin. Size çiğ köfte yapayım, balık yapayım, tavuk yapayım, ciğer yapayım. Ne istiyorsanız yaparım.
Mas
Totoş Mustafa sen de dahil.
ha.
Totoş Mustafa.
Masraf yaparız diye korkmayın.
He, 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 ah Mehmet abi bak bak o da diyor buradaki masraflar da benden.
Her şey elektrikçi Mehmet'ten.
Totoş Mustafa telefonumu da açmıyorsun ama canın sağ olsun be.
Evet. Mahmut Paşa'da kazandım, burada harcıyorum.
Ha gördünüz mü?
Ya Tekçe kardeşler.
Ha. Evet ha bak ha.
Salataya yağ döktün
Ya bak bak.
Ha.
mü?
Mahmut Paşa'da kazandım, burada harcıyorum.
Evet. Evet ha ha.
Herkes yesin, içsin.
Ha. Ha.
Yani Vehbi Koç'ta bile böyle yiyip içemezler yani.
Ha. Totoş Mustafa bak gel kokoreci de burada yapalım götürmüyorsun.
Ya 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 getirmiyorsun.
Canınsa Faik. Kardeş bak bu çok cimri bir arkadaşım varmış be.
Ee,
Vallahi tanıştırdın ama sağ olsun çok iyi bir insan ama. Vallahi ben Aras büyüdüğü zaman Aras'la gideceğim. Kusura bakma. Asya'yla Masya'yla gitmeyeceğim. Aras'la gideceğim arkadaş. Hadi Allah'a emanet ol. Totoş Mustafa seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Nusret Bey sen de bir el salla.
Salla. Hadi.
Evet tamam herkes elini salladı Nusret Bey. Allah'a emanet olun.
Kimi arıyorsun?
Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere inşallah.
Kimi arıyorsun?
İnşallah.